Kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine çok güzel bir video ile karşınızdayım. Meyveli sandviçli pasta yapacağız sizinle. Bunun için önce yumuşak bir pandispanya kekine ihtiyacımız var. Hemen başlayalım. dört tane yumurtanın sarısını beyazından ayırdım. Önce dört yumurta sarısını bir su bardağı toz şekerle çırpacağız. Alıyorum karıştırma kabıma ve mikserle çırpmaya başlıyoruz. Beyaz oluncaya kadar çırptım. Şöyle bir yarım çay bardağı su katıyorum. E, suyum ılık. Yarım çay bardağı ılık suyla tekrar çırpmaya devam ediyorum. Yeteri kadar çırptım. E, bir su bardağı un koydum. Eledim unumu. Üzerine iki yemek kaşığı da fazladan un kattım. E, hepsini eledim. Üzerine bir paket vanilya, bir paket de kabartma tozunu yine eleyerek tabağıma aldım. Şimdi bunu hamuruma ilave edip çırpmaya devam ediyorum. Evet, şu şekilde. Evet, pişen hamurumu ayrı bir kaba aldım. Tekrar karıştırma kabıma dört yumurtanın ayırdığım beyazını koyuyorum. Ve içine şöyle bir çimdik tuz atacağım. Çok az çay kaşığının ucuyla. Ve çırpmaya devam ediyorum. Evet, şöyle beyaz bir köpük elde ediyorum. Hemen hamuruma bunu kaşıkla katacağım. Fakat e, köpüğünü söndürmemek için şöyle dıştan içe doğru karıştırmam gerekiyor. Katıyorum köpüğümü hamuruma. Evet. Şöyle içe doğru karıştırıyorum. Ve kalıbıma katıyorum.
Evet, yuvarlak tepsime yağlı kağıdımı serdim. Hazırladığım hamurumu, pandispanya hamurumu katıyorum. yüz seksen derecede şöyle bir yarım saat otuz otuz beş dakika fanlı kısmında fırınımızda pişiriyoruz. Ve yumuşacık pandispanya kekimizi önce bir hazırlıyoruz. Gördüğünüz kekimizin nasıl kabardığını. Şöyle yuvarlak bir kek elde ediyoruz. Evet, gelelim kekimizin kremasını pişirmeye. Hemen beş kaşık şeker koyuyorum tencereme. üç kaşık un, iki kaşık nişasta ve dört bardak sütle, dört su bardağı sütle kremamı pişireceğim. Evet, pişen kremamı hemen karıştırma kabıma alıyorum. Kremamın üstüne bir paket vanilya koyuyorum. Şöyle bir yemek kaşığı da tereyağı. Çok fazla yağ ilave etmiyorum ve kremamı çırpıyorum. Evet, meyvelerimi soydum. Hemen şöyle daireler halinde doğruyorum. Yazın ben bu pastayı çilek ve muz kullanarak da yap- yapıyorum. Şu anda kış olduğu için kivi ve muzla yapacağım. Evet, bir bardak yardımıyla kekimden yuvarlak daireler alıyorum. Şu şekilde. Evet, şu şekilde. Evet, sandviçli pastamızı yapmaya başlayalım. Arkadaşlar, sonuncuya geldim. Hemen gösteriyorum yapılışını tekrar. Şöyle bir miktar krema alıyorum. Kestiğim kekin üstüne. Evet, şöyle koy, koyalım. Üstüne muz koyuyorum.
Bir tane kivi alıyorum. İkinci kremamı kapatıyorum ve çubuklarımı geçiriyorum. Bir tane daha. Evet, en üstte de birazcık krema katıyorum. Birazcık, fazla değil. Evet, sandviçimi bir tane kivi. Şöyle muz alıyorum. Bir tane daha kiviyle son rötuşumu yapıyorum. Evet. Şunu kaldırayım. Birazcık kakao alıyorum süzgecime. Şu şekilde. Bir miktar da pudra şekeri. Karlar ve kakaolar geziyor üstünde pastamın. Evet. Arkadaşlar, pastamı bitirdim. Yorumu size bırakıyorum. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Şöyle göstermek istiyorum. San-, meyve sandviçli pastamı deneyecekleri şimdiden afiyet şeker olsun diyorum. Lütfen videomu beğenmeyi ve kanalıma hala abone olmadıysanız abone ol tuşuna basmayı unutmayınız. Hoşça kalınız.